Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Damla. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün size kendimi tanıtacağım. Ben Damla, soyadım Arslan. yedinci sınıfa gidiyorum. on iki yaşındayım. Dans etmeyi ve şarkı söylemeyi çok severim. Büyüdüğümde öğretmen olmayı düşünüyorum. Bu kanalda vlog tarzı böyle gece rutini, gündüz, sabah rutini, bir günde ne yedim, bir, bir günde ne yaptıysam onları size çekeceğim. Hatta bazen temizlik videosu, efendime söyleyeyim, abimle bir şeyler yapma, bu arada benim abim var. Abimle bir şeyler yapma, hatta bazen de eğer bana sorularınız olursa soru cevap videosu vesaire, bu kanaldan bu söylediklerimin hepsi bulunacak. Hatta okullar başladığında, yani iki hafta sonra ders çalıştığım videosu ve ders tekrarı videosu gibi videolarda gelecektir.